Merhaba sevgili gençler. Bir önceki dersimizde ikinci dereceden denklemleri ve ikinci derece denklemlerin kökleriyle ilgili soruları çözmüştük. Şimdi ikinci derece denklemlerin kökleri ve katsayıları arasındaki ilişkileri inceleyeceğiz. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2 olmak üzere. Kökler tabii burada a sıfırdan farklı. Kökler toplamı dendiği zaman artık denklemi uzun uzun çözüp x1'i ve x2'yi tek tek bulup ve onları toplamak yerine kısaca kökler toplamını eksi b bölü a ile bulabilirsiniz. Kökler çarpımını c bölü a ile bulursunuz. Ve kökler farkının mutlak değerini sorduğu zaman da önce delta'yı hesaplamanız lazım. Kök delta bölü mutlak a ile hesaplarsınız. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Diyor ki x kare eksi 3x artı 1 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2, kökler toplamını sormuş. Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a. Eksi b'niz eksi 3, a'nız 1. Bir sefere mahsus uzun uzun yapıyorum. Eksi eksiden burası artı olacak. Kökler toplamınızı 3 olarak bulacaksınız. Kökler çarpımı c'niz 1, a'nız 1, 1 bölü 1'den 1 geldi. Kökler farkının mutlak değerini sormuş. Orada hemen delta'ya gitmemiz gerekiyor. Delta neydi? B kare eksi 4ac. B'niz eksi 3, karesi 9, eksi 4, a'nız 1, c'niz 1. Peki 4 kere 1 4, 9'dan 4 çıkartırsanız 5, delta 5. O zaman kökler farkınız mutlak değer içerisinde x1 eksi x2 denen şey eşittir kök delta kök içerisinde 5 bölü a. A'nız da 1'di zaten, onu yazmaya artık gerek yok. Şimdi <clears throat> bu şekilde kalabalık ifadeleri bulurken de yine esas amacınız sizin x1 ve x2'nin toplamları ve çarpımları şeklinde yazabilmek ki onları biliyorsunuz siz. Şimdi verilen şu ifadeyi x1, x2 parantezine alırsanız eğer parantezin içerisinde x1 artı x2 kalacak. Peki x1 çarpı x2'nin c bölü a'dan 8 olduğunu biliyorsunuz. X1 artı x2'nin eksi b bölü a'dan orada eksi eksi artı olacak 4 olduğunu biliyorsunuz. Bu çarpma işleminin sonucu 32'ye eşit diyeceksiniz. Burada ise hemen payda eşitleyelim. Buranın altına x2, buranın altına x1 yazalım. Yukarıda x1 artı x2 bölü aşağıda ise x1 çarpı x2 olacak. Payda eşitlediğiniz zaman bunu göreceksiniz. Peki siz x1 artı x2'yi eksi b bölü a'dan 4 olarak, x1 çarpı x2'yi de c bölü a'dan 8 olarak biliyorsunuz. 4 bölü 8 bu işlemin sonucu 1 bölü 2'ye eşittir diyebilirsiniz.
<clears throat> Denkleminin kökler toplamını eksi 6 olarak vermiş. Kökler toplamı neydi? Eksi b, b burada m artı 2 bölü a, a ise eksi 3 eşittir eksi 6 dedik. Peki. Eksi eksiden şuraları her tarafı eksiyle çarparak bir kurtulalım. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsanız m artı 2 dediğiniz şey sizin 6m eksi 18'e eşit olacak. Peki m'i bu tarafa eksi 18'i bu tarafa geçirirseniz eğer 5m dediğiniz şey sizin 20 oldu. Her tarafı 5'e bölerseniz m ne olmuş oldu bu durumda? 4 olmuş oldu. Kökler çarpımı c bölü a. Peki c dediğiniz şey m artı 1 yani 5. A dediğiniz şey de m yerine 4 yazarsanız 1 oldu. Kökler çarpımı 5'e eşit olmuş oldu. Devam edelim. Bir denklem vermiş. X1 eksi 1 çarpı x2 eksi 1'in değerini sormuş. Hemen bunu dağıttığınızda bakın şunu göreceksiniz. X1 x2 eksi x1 eksi x2 artı 1'dir. Şu verilen çarpma işlemini açtığınız zaman elde ettiğiniz şey. Peki x1 çarpı x2'yi siz zaten c bölü a'dan eksi 3 bölü 2 olarak biliyorsunuz. Şu ortada yazan ifadeyi eksi parantezine aldığınız zaman burası aslında x1 artı x2. Peki eksi dedim. X1 artı x2 de eksi b bölü a'ydı. Yani 5 bölü 2 idi. Artı 1. Pekala. Önce şu sayıları toplarsanız eksi 3 bölü 8, eksi 5 bölü 8, eksi 3 bölü 2, eksi 5 bölü 2, eksi 8 bölü 2 yapar. Eksi 8 bölü 2 artı 1. Yani eksi 4 artı 1 sonucunuz eksi 3 gelecektir. X kare eksi 5x artı a artı 1 denkleminin köklerini x1 ve x2 vermiş. Köklerin farkının eksi 3 olduğunu söylemiş ve a'yı sormuş. Bildiğim şeyi hemen yazayım. Ben x1 artı x2'nin eksi b bölü a'dan 5'e eşit olduğunu biliyorum. X1 eksi x2'yi de soruda bana eksi 3 olarak vermiş. Peki taraf tarafa toplarsanız x2'ler gidecek mi? <clears throat> 2 tane x1'inizin değeri 2'ye eşit oldu mu? Her tarafı 2'ye böl. X1 eşittir 1 geldi. Artık bu senin kökün, yani denklemde yerine yazdığında sağlayacak denklemi. Git 1'i denklemde yerine yaz a'yı bulmak için. 1 eksi 5 artı a artı 1 eşittir 0. Buradan eksi 4, eksi 3, eksi 3'ü karşıya atarsanız a'yı 3 olarak bulmuş olursunuz.
<clears throat> Geldik buraya. X kare eksi m artı 3 x artı 8 eşittir 0 denkleminin köklerini x1 ve x2 vermiş. Kökler arasında da x2, x1 x2'nin iki katıymış. M'nin alacağı farklı değerler toplamını sormuş. Şimdi hemen. Bu sefer de c'yi biliyorsunuz. Yani kökler çarpımını yazalım. X1 çarpı x2 <clears throat> eşittir 8. Peki sen x1 gördüğün yere 2x2 yazabilir misin? Yaz. 2x2, hatta bir de eksi 2 ile çarpacaksın. Yani karesi 8 oldu. Bu durumda x2'nin karesi 4 olur. Hatta x2 buradan o zaman bir 2 gelir. Bir de eksi 2 gelir. Şimdi x2'yi 2 olarak gidip yerine yazarsan bir m değeri bulursun. Yazalım. 4 eksi dağıtarak yazıyorum. 2m eksi 6 artı 8 eşittir 0. Şimdi 4 eksi 6 eksi 2. 8 daha 6. Karşıya attın eksi 3. Yani eksi 2m eşittir eksi 3. Artık bu denklemi çözüyorum. Pardon, şöyle eksi 6. Değil mi? Eksi 2, tamam. M eşittir. Ne oldu buradan? 3 olmuş oldu. Denklemi artık çözme kısmını siz yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Pekala. Bir de eksi 2 yazalım. Eksi 2 yazalım. 4 yine. Yine dağıtarak gidiyorum. Artı 2m artı 6 artı 8 eşittir 0. Peki 10, 18 karşıya attınız eksi 18. 2m dediğiniz şey sizin eksi 18'e eşitmiş. Demek ki m buradan ne geldi? Eksi 9 geldi. Farklı m değerlerinin toplamını sormuştu. Eksi 6 dersiniz. X kare artı mx artı x artı 2. Bak burada x'i bir kere dağınık vermiş. Önce bunu toplamamız gerektiğini bir anladı. X1 ve x2'ymiş denklemin kökleri ve aralarında da böyle bir bağlantı vermiş. Hemen denklemi bir kere daha ben şöyle yazdım. X kare artı m artı 1x, x parantezine aldım ortayı, artı 2 eşittir 0. Şimdi bana bağıntısını verdiği şey şu. Şuradaki x2'yi çarpı olarak vermiş. Onu bir dağıtırsanız x1 artı x2 artı 2 tane x1 çarpı x2 7'ye eşitmiş. Peki bunu hemen kullanalım. X1 artı x2 neye eşit? Eksi b bölü a. Yani eksi m eksi 1'e. X1 çarpı x2 neye eşit? 2'ye. Başlarında da bir 2 yazıyor, pek benzemiyor olsa da.
Yani artı 4 7'ye eşittir diyeceksiniz. Peki eksi m artı 3 eşittir 7. Eksi m 4'e eşit. M eşittir eksi 4 olarak bulunur. Devam edelim. Burada da yine aynı şekilde dikkatli bir şekilde şu işlemi dağıttığınız zaman ben birazcık daha hızlanarak şöyle yapacağım. 4 x1 x2 eksi 10 parantezinde yazacağım. X1 artı x2 artı 25 eşittir 21'eymiş. Şimdi denklemden kökler çarpımı ve kökler toplamı ile ilgili aldığım ipuçlarını yerlerine yerleştireyim. Kökler toplamı eksi 2. Kökler çarpımı ise eksi a. Şimdi bak burada eksi 4a oldu. Eksi 2 ile eksi 10'u çarparsanız artı 20 oldu. 25 de burada var. Ne yaptı? Artı 45. Karşıya eksi 45 olarak atarsanız eksi 4a eşittir 21 eksi 45 olmuş oldu. Yani eksi 4a eksi 24'e eşit. A da buradan 6 gelmiş olur. Burada şöyle bir bilgi var. Eğer verilen ikinci derece bir denklemin kökleri x1 ve x2 der ve bu köklerin simetrik olduğunu iddia ederse, simetrik kökler birbirinin tam eksilisidir. Yani biri 3 ise biri eksi 3'tür, biri 5 ise biri eksi 5'tir. Dolayısıyla kökler toplamı sıfırdır. Kökler toplamının sıfır olması demek b'nizin sıfır olması demek. Yani denkleminizde aslında x'li bir teriminizin olmaması demek. Ve aynı zamanda beklersiniz ki biri artılı biri eksili ya, çarpımları kökten sıfırdan küçüktür. Yani c bölü a'nız da sıfırdan küçük demektir. <clears throat> Pekala. Simetrik iki gerçek kökü varsa, yani 3 eksi m, x'li terim olmayacak demiştik. Sıfıra eşit demektir. M de buradan 3'tür. Denkleminin simetrik iki gerçek kökü olduğuna göre m nedir? Hemen yine aynı şekilde bak. B'nizi 0 yapacaksınız. Burada b m kare eksi 4 olarak verilmiş. Oradaki 2'yi almasanız da olur başındaki. Parantez dışında olduğu için. M kare eksi 4 sıfıra eşit. Buradan bunu çarpanlarını ayırdığınız zaman m eksi 2, m artı 2 eşittir 0. İki tane m değeri buldunuz. M ya 2'dir ya da eksi 2'dir. Peki her ikisi de acaba sağlar mı? Yani m yerine 2 yazdığınızda da denklem simetrik köke mi sahip, eksi 2 yazdığınızda mı? Bu sefer kökler çarpımına bakın. Kökler çarpımı 1 artı m bölü 1. Yani 1 artı m'nin de ne olmasını bekliyorsun sen? 1 artı m'nin sıfırdan küçük olmasını bekliyorsun. Sen m yerine 2 yazarak bunu sağlayamayacağına göre m 2 değildir. M eksi 2'dir dersiniz. <clears throat> Pekala. X kare eksi 6x eksi 2 eşittir 0 denkleminin köklerini vermiş, ifadesinin değeri kaçtır demiş. Bunu iki yolla çözeceğim. Şöyle sığdırabildiğim kadar şurayı ikiye böleyim. Bak, önce diyeceğim ki denklemin yerine bir kere x1 yazarsanız sağlar. Yani x1'in karesi eksi 6x1 eksi 2 sıfıra eşit ya. X1'in karesi 6x1 artı 2 demektir. Aynı şekilde x2'nin karesi de 6x2 artı 2 demektir. Taraf tarafa bunları toplarsın. Sana sorduğu şey zaten x1'in karesi artı x2'nin karesi değil miydi? Ne gelir buradan? 6 parantezinde x1 artı x2 artı 4. Peki x1 artı x2 eksi b bölü a'dan 6 zaten. 6 kere 6 36. Sonucu 40 bulursunuz. Artı 4'üm var. Diğer yolsa şu. Şimdi sen sana verilen denklemde x1 artı x2'nin 6'ya eşit olduğunu, x1 çarpı x2'nin de eksi 2'ye eşit olduğunu biliyorsun. Ne yap? Bu karelerinin toplamlarını bulmak için her tarafın, oranın değil pardon, her tarafın karesini al. Şimdi bak eline ne geldi o zaman? X1 kare artı 2x1 x2 artı x2 kare eşittir 36. Peki sen şeyi bilmiyor musun? X1 çarpı x2 eksi 2'ye eşit. Burası oldu mu eksi 4? Karşıya artı 4 diye atarsın. X1 kare artı x2 kare eşittir 36 artı 4'ten yine 40 gelir. <clears throat> Aynı şekilde payda eşitleyeceğim. Bunun altına x1, bunun altına x2 yazdığınız zaman sonucunu bulmaya çalıştığınız şey sizin x1'in karesi artı x2'nin karesi bölü x1 çarpı x2. Pekala. Şimdi İstersen ilk yolla yap, istersen ikinci yolla yap. Bir kere x1 artı x2'nin, hadi ikinci yolla yapalım. X1 artı x2'nin 1 bölü 2 olduğunu, x1 çarpı x2'nin ise eksi 3 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Her tarafın karesini aldım. X1 kare artı 2x1 x2 artı x2 kare eşittir 1 bölü 4 dedim. Çarpımlarının eksi 3 bölü 2 olduğunu biliyorum. Yazdım. İkiler birini götürdü. Eksi 3 karşıya attım artı 3 olarak. X1 artı x2'nin kareleri eşittir 1 bölü 4 artı 3 oldu. 1 bölü 4 artı 3. Yani 13 bölü 4. Burada geri geldim şimdi. Yukarıda 13 bölü 4 var. Aşağıda ise eksi 3 bölü 2 var. Değil mi? Ne oldu? 13 bölü 4 çarpı eksi 2 bölü 3. Artık bu işlemin sonucunu hesaplarsınız. <clears throat> Aynı şekilde yine kök içerisinde x1 artı kök içerisinde x2'nin değerini sormuş. Peki ben kök içerisinde x1 artı kök içerisinde x2'ye a diyeyim. Ve her tarafın karesini alayım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. A kare buna eşit. A karenin değerini biliyorsun. Niye? Çünkü x1 ile x2'nin toplamını biliyorsun. Eksi b bölü a'dan 3. X1 çarpı x2'yi biliyorsun. 1. Kök 1 dışarı çıktı. 1 bir de 2 var. 2. A kare 5'e eşit. O zaman a'nın değeri ne olmuş oldu? Kök 5 ya da eksi kök 5. Genelde yazar pozitif değerini bulunuz diye. <clears throat> Peki devam edelim. Burada da yine payda eşitle. Ben hızlı bir şekilde eşitleyeceğim sizin için. Buranın altına 2x, 2 eksi 1 yazdım. Buranın altına 2x 1 eksi 1 yazdım. Yukarıda 2 parantezinde x1 artı x2 artı Pardon, eksi 2, eksi 2, eksi 2 bölü aşağıda 4x1 x2 eksi 2 parantezinde x1 artı x2 artı 1 oldu. Yine bildiğin şeyler bak. X1 artı x2 2'ye eşit. Burası 2. 2 kere 2 4, 2 çıkarttın, 2 kaldı yukarıda bölü. X1 çarpı x2 1 bölü 2'ye eşit. 4 ile çarparsan 2 oldu. X1 artı x2 2'ye eşitti. Eksi 2 ile çarptın, eksi 4 oldu. Artı 1 de dışarıda var. Yani ne oldu burası? 2 bölü eksi 2 eksi 1'den eksi 2 olmuş oldu. Pekala. Şimdi bir başka şey de kökleri verilen bir denklemin yazılımı var. Şunu ben genelde pek kullanmıyorum ama tabii kökleri biliyorsanız denklemi bu şekilde yazıp geriye doğru sarmak gibi aslında önce çarpanları ayırıp köklerini buluyorduk. Kökleri biliyorsak çarpanlara ayrılmış şeklini yazıp sonra da dağıtarak denklemi bulabilirsin. Ya da ben genelde şöyle yapıyorum. Kökleri biliyorsanız kökler toplamını ve kökler çarpımını biliyorsunuzdur. O zaman denkleminiz x kare eksi tx artı ç. T dediğim kökler toplamı, ç dediğimde kökler çarpımı eşittir 0 şeklinde de bulunabilir. Şimdi mesela kökler 2'ye 5. Kökler toplamınız t'niz 7. T 7. Ç 10. Denklem ne oldu? X kare eksi 7x artı 10 eşittir 0. Aynı şekilde kökler toplamı t eksi 2. Kökler çarpımı ç eksi 3. Denkleminiz ne oldu? X kare eksi eksiden bu sefer artı 2x eksi 3 eşittir 0. Devam ettim. Kökler toplamınız eksi 4. T eşittir eksi 4. Kökler çarpımınız ç eşittir 0. Denklem ne oldu o zaman? X kare eksi eksiden burası artı 4x. Ç'niz de 0'dı. Eşittir 0 dediniz.
Pekala. <clears throat> Bir denklem vermiş ve bu denklemin köklerine göre diyor. Kökleri x1 eksi 1 ve x2 eksi 1, yani bu denklemin köklerinden birer eksik olan denklemi yazmamı istemiş. Hemen ben şunu biliyorum bak. Yeni denkleminin kökler toplamı bu değil mi? Yeni denkleminin kökler toplamı bu. Yani t diyelim. T x1 artı x2 eksi 2. Yeni denkleminde x1 artı x2 eksi b bölü a'dan 4. 4 eksi 2'den ne geldi? T'yi 2 buldum. Peki yeni denkleminde kökler çarpımı. Ç'yi de yazalım hemen. Ç için burayı dağıtıyorsun. Yani x1 x2 x1 x2 eksi x1 eksi parantezinde x1 artı x2 diyeyim ben. Artı 1, biraz daha hızlandıralım. Peki x1 x2 dediği şey zaten 2. x1 artı x2 dediği şey 4. 2 eksi 4'ten eksi 2. 1 daha eksi 1 geldi. T belli, Ç belli, artık denklem yazabilirsin. X kare eksi 2x eksi 1 eşittir 0. Devam ediyorum. Denkleminin kökleri verilmiş ve kökleri bu olan ikinci derece denklemi sormuş. Şimdi bu denklemin, yeni denklemin t'si x1 kare artı x2 kare bölü x1 çarpı x2. Bunu nasıl yapıyorduk? Peki hemen yapalım. X1 artı x2 zaten hemen şuraya yazalım. X1 artı x2 eşittir eksi 8. Eksi b bölü a'dan. X1 çarpı x2 ise eksi 1. Pekala. Karelerinin toplamını soruyor sana. Şimdi al bunun karesini. Ne gelecek? X1 kare artı x2 kare artı 2x1 x2 2x1 x2 eşittir 64. Pekala. Sen x1 x2'nin eksi 1 olduğunu biliyorsun. Eksi 2 karşıya attın. Şurası 66 geldi. O zaman şimdi bir de bölüsü var. Bölüsü var. 66 bölü x1 çarpı x2 dediği şey zaten eksi 1'di. T eksi 66 geldi. Peki devam edelim. Bir de kökler çarpımı. Ç'de basit, bak bu ikisini çarptığın zaman 1 oldu. Çünkü şunlar birbirini sadeleştirecek, götürecek. Değil mi? Pekala. O zaman denklem x kare artı 66x artı 1 eşittir 0 diyeceksiniz.
Bu önemli bir bilgi. Rasyonel katsayılı bir denklemin eğer kökleri irrasyonelse bu kökler mutlaka birbirinin eşleniğidir. Yani birisi m eksi kök n ise diğeri m artı kök n'dir. Hemen şöyle x1 eğer 2 kök 3 ise altına şuraya yazayım ben, gözle toplamak da kolay olsun. Diğer kök onun eşleniği olan 2 eksi kök 3'tür. Kökler toplamınız x1 artı x2 dediğiniz şey sizin eksi kök 3 artı kök 3 birbirini götürecek 4. Kökler çarpımınız x1 çarpı x2 dediğiniz şey ise 4 eksi 3'ten 1. Peki t belli, ç belli. Yeni denklemi nasıl yazıyoruz o zaman? X kare eksi 4x artı 1 eşittir 0. Burada da şu bilgiyi söylüyor sana. Gerçek katsayılı bir denklemin varsa eğer elinde senin, bu gerçek katsayılı denklemin karmaşık kökleri birbirinin eşleniğidir. Biri m artı n ise diğeri m eksi n i'dir. Yani gerçek katsayılı ikinci derece denklemin kökler toplamının kökler çarpımı oranı demiş ya. Şimdi x1 eğer 2 artı i ise x2 dediğiniz şey burada artık 2 eksi i olacak. Dolayısıyla kökler toplamınız x1 artı x2 dediğiniz şey sizin 4. Kökler çarpımınız x1 çarpı x2 dediğiniz şeyse bunları çarpmayı biliyoruz artık. 5 oldu. Değil mi? Oranı sormuş. O oran 4 bölü 5'tir demeniz gerekiyor. Şimdi denkleminin köklerinden biri buysa demiş, a çarpı b'yi sormuş. Hemen diğer kökü de yazalım. X1 eşittir kök 2 eksi i. O zaman x2 eşittir kök 2 artı i. Kökler toplamı t 2 kök 2. Kökler çarpımı ç 2 artı 1'den 3. Şimdi bak. Kökler toplamı b bölü a, yani buradaki a'ydı. A eşittir 2 kök 2. Peki b artı 1 3'e eşit. Kökler çarpımı b artı 1 çünkü. B artı 1 eğer 3'e eşitse b de 2. A çarpı b'yi sormuş. A çarpı b dediğiniz şey de sizin 4 kök 2 olmuş oluyor. Kök ve katsayı arasındaki ilişkileri de bu dersimizde inceledik ve yeni denklemler de yazdık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar sevgili gençler.